Science ünitesindeyiz. Ünitemizin ismi Türkçe haliyle bilim. Microscope, mikroskop, D N A model, D N A modeli, chemist, kimyager yani kimya işiyle uğraşan kişi, scientist, bilim insanı, test tubes, testler yapmış olduğumuz bu gördüğünüz camdan tüplere verilen isim, chemical substance dediğimiz kimyasal madde, substance madde, cell hücre, fosil yine fosil yani canlı kalıntısı toprak altında kalmış olan ve computer tomography dediğimiz bilgisayarlı tomografi, air conditioner dediğimizde evlerde kullanmış olduğumuz klimalar. Yine Science ünitesinde Categorize Scientific Development demiş. Yani bilimsel gelişmeleri kategorize edeceğiz burada. E, the Law of Gravity var. The Law of Gravity dediğimiz şey aslında bizim yer çekimi kanunumuz. Radio yine Türkçe'de de benzer ismiyle radyo. Radium yine Türkçe'de de çok benzer olan radyum maddesi. The dishwasher bulaşık makinesi. The Theory of Relativity dediğimiz şey Einstein'ın izafiyet teorisi. Blissymbol Printer dediğimiz şey özellikle beyinde problemi olan, beyin felci geçiren çocukların dokunarak e, algıladıkları şöyle bir e, materyal. E, The Water Screw'de e, bir nevi e, şöyle dönen ve şuralardan su geçiren bir e, alet, edevat. Tam olarak bunun e, Türkçesi burgu türbini olarak geçiyor. Burgu türbini olarak geçiyor. Şimdi inventions yani icatlar ve discoveries dediğimiz keşifler var. The printing machine için e, print etmeden gelsin yazıcı makinesi. Catgut dediğimiz şey e, müzikal aletlerde kullanmış olduğumuz teller, çalgı telleri. Radyonun radyo olduğunu, dishwasher'ın yine bulaşık makinesi olduğunu, Blissymbol Printer'ın beyin felci geçirmiş olan çocukların dokunarak algıladıkları şuradaki materyal olduğunu, The Water Screw'in burgu türbini olduğunu, şuradan su geçiren bir alet olduğunu tekrardan hatırlamış olalım. Bunun yanında Discoveries kısmında, yani burada The Law of Gravity için bakın burada yer çekimi, smallpox vaccination için e, söylememiştik. Burada söyleyelim hemen. Çiçek hastalığının aşısıdır. Çiçek hastalığının aşısıdır. Catgut için de burada söyledik. Tekrar edelim yine. E, alet edevatlardaki bu müzikal aletlerdeki teller olarak geçiyor. Radium yine radium. The Theory of Relativity burada da söylediğimiz gibi izafiyet teorisi olarak geçiyor. Match the pictures with the sentence. What are they doing? Burada yapacağımız şey şu. Fotoğraflarla cümleleri eşleştireceğiz. What are they doing? Onlar ne yapıyorlar? Birinci cümlede diyor ki The chemist is putting a chemical substance in the test tube. Peki burada ne diyor? Test tüp dediğimiz şey testlerde kullanmış olduğumuz camdan tüplerdi, değil mi? Şimdi bu elimizdeki bir veri. Chemist dediğimiz kimyagerdi. Şimdi kimyager koyuyor. Neyi? Kimyasal maddeyi. Nereye? Test tüpüne. Test tüpüne kimyasal madde koyan hangi fotoğraf? Buna A, buna B, buna C, buna D, buna E, buna da F diyelim. Şimdi eşleştirmelerimizi maviyle yapalım. Diyelim ki bir kimyager var. E, kimyasal maddeyi koyuyor. Nereye? Bir test tüpüne. Bakın B'de yapılan tam olarak bu. Sonra devamında ikinci soruda the doctor, doktor, examining, inceliyor, his patient, hastasını. Doktor hastasını inceliyor. By using computed tomography ile. Ne ile inceliyor? inceliyor? Using, kullanarak. Neyi kullanarak? Computed tomography, bilgisayarlı tomografiyi kullanarak hastayı inceliyor. Hangi fotoğrafta tomografiyi görebiliyoruz? Bakın burada mesela D şıkkında e, hastanın tomografilerine doktorun baktığını görebiliyoruz. O yüzden de buraya D şıkkını yazabiliriz. The researcher, araştırmacı, is looking for some fossils in the ex excavation area. Araştırmacı arıyor. Look for aramak bir şeyi. Neyi arıyor? Bazı fosilleri. Nerede? Kazı bölgesinde arıyor. Excavation area. Kazı bölgesi demek. Şimdi kazı bölgesinde bir şeyler arayan neresi var? E şıkkı var. Baktığımızda pardon şurası E şıkkı olarak karşımıza geçiyor. Diğer bir soruda The scientist is conducting an experiment in the lab diyor. Bilim adamı, bilim insanı conducting an experiment, deney yapıyor. Conduct an experiment demek deney yapmak. Deney yapmak. Deney yapıyor. Nerede? In the lab, yani laboratuvarda. Laboratuvarda deney yapan e, bir bilim insanı arıyoruz. Bakın F'de mevcut. O da sonra Tom is looking into the sky through a telescope. Tom look into bakmak anlamında. Nereye bakıyor? Gökyüzüne. Ne aracılığıyla? Through aracılığıyla demek. Bir teleskop aracılığıyla. Hangisinde bir teleskop görüyoruz? Bakın A şıkkında bir teleskop var değil mi? Gökyüzüne bakan. The technician yani tekniker, teknisyen is operating a machine. Bir cihazı, makineyi ne yapıyor? Çalıştırıyor diyor. Orada da baktığınız zaman C şıkkında bir cihaz var ve çalıştırılmakta olan. According to the information above, whose relative can be a chemist? Yukarıdaki bilgilere göre kimin akrabası bir kimyager olabilir diyor. Bakalım hemen kimler var? Mesela Sam var. Sam için my father conducts experiments in the labs diyor. Neydi? Babam conducts experiment deney yapmaktı. Not alalım bunu. Nerede deney yaparmış? Laboratuvarlarda değil mi? Lily de diyor ki my mother, annem, research fossils, araştırır. Neyi? Fosilleri. Nerede? In the excavation area. Excavation area için biz kazı bölgesi demiştik. Kazı bölgesinde fosil araştırmaları yaparmış. Sally'e geldik. My brother, kardeşim, usually genellikle operates çalıştırır machines makinaları at work. İşte makinaları opere eder, çalıştırır kim? Abim diyor. Max'e geldik. My cousin, kuzenim, examines the patient, hastaları inceler. Hastayı inceleyen genelde kimdir? Doktordur. Bize kimyager lazım. Yani kimya işiyle uğraşan biri lazım. Genelde laboratuvarda iş yapan biri lazım. O yüzden kazı bölgesindeki Lily gitti. Max hastalarla uğraşıyor. Doktor olabilir, gitti. My brother operates machines at work dedi Sally. Burada teknisyen olabilir, gitti. Geriye ne kaldı? Geriye e, laboratuvarda deney yapan yani Sam kaldı. Sam'i elemişiz yanlışlıkla. Sam'i değil Sally'yi eleyecektik. Neden? Çünkü Sally'nin tekniker olma ihtimali var değil mi? Neden? Çünkü makinaları işte çalıştırıyor. Ama Sam laboratuvarda deneyler yaptığı için kendisi bir chemist'tir.
Match the questions with the answers. Cevaplarla sorularımızı eşleştireceğiz. What are you studying? Ne çalışıyorsun? Ne üzerine çalışıyorsun aslında, yani alan olarak? Bu soru biraz kafanızda havada kalabilir. Bunu bekletebilirsiniz isterseniz. İkiden başlayalım. Who discovered the first anti- antibiotic penicillin? Kim discovered etti, keşfetti? Neyi? The first, ilk, birinci antibiyotik, penisilin antibiyotini kim keşfetti? Burada size kim dediğine göre siz neye bakacaksınız? Biz isme, kişiye bakacaksınız. Şuradaki seçeneklere baktığınız zaman size isim veren ne var? Alexander Fleming değil mi? O zaman ikinin cevabı burada. Bunu bulduk. Eleyelim. Devam edelim. When did Galileo Galileo invent the compass demiş. Ne zaman compass yani pusula icat edildi? Bize bir when'den dolayı zaman lazım. Baktığımız zaman bakın burada bir yıl var, bin dokuz yüz elli yedi. Bu da üçün cevabı. Üçü de o şekilde eledik. Sonra geldik dörde. What does your father do? Babanızın mesleği nedir? Babanız ne işle meşguldür? Ne yapar? Diyor. Bana bir meslek lazım burada. He is a scientist. Bakın he, baba da father. Erkek olduğu için he kullanmak durumundayız. Buraya dört uyuyor. Sonrasında how did you go to the museum? Müzeye nasıl gittiniz? Ha, neyle gittiniz yani, değil mi? Trenle, uçakla, arabayla neyle gittiniz? Burada bir vasıta soruluyor aslında. Bakın by a car, arabayla gittik. Bu da beşin cevabı olabiliyor. Devamında Why did Joseph Cochran invent the dishwasher diyor. Joseph neden, e, niçin bir sebep lazım. Niçin icat etti bulaşık makinesini? Niçin'in cevabı genelde ne olarak gelir? Because'la gelir. Because her housemaid continuously broke valuable porcelains. Devamlı, sürekli durmaksızın ne yapıyordu? Çok değerli porselenleri, maddi anlamda değerli olan porselenleri broke yani kırdığı için. Kim housemaid? Evdeki hizmetçi, yardımcı. Bunun da cevabı altı olarak geçiyor. Where does a chemist work? Bir kimyager nerede çalışır? Nerede? Bize bir yer lazım. In laboratory. Bakın burada da yedinin cevabı var. Laboratuvarda çalışır. bire ne kaldı? C şıkkı kaldı. Ne diyordu? What are you studying? Neyi çalışıyorsun? Ne üzerine çalışıyorsun? Medicine. Medicine üzerine çalışıyor. Peki medicine e, neydi? İlaç. Başka tıp anlamları vardı.
Medicine, ilaç ya da tıp demek de o sahada çalışıyor yani. Bir diğer sorumuz Mel ve Sally arasında ama önce soru köküne bakalım. According to dialogue, diyaloğa göre, yukarıdaki diyaloğa göre, which of the following is correct? Aşağıdakilerden hangisi correct yani doğrudur? What are you doing? Ne yapıyorsun? I'm working on that school project about telephone. Ben çalışıyorum. Bir şey üzerine çalışıyorum ama. On, bir şeyin üzerine çalışmak. Neye? That school project. Bu okul projesi üzerine çalışıyorum diyor. Bu okul projesi de ne hakkında? About telephone. Telefon hakkında olan okul projesi üzerine çalışıyor. Aa, bla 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 bir soru var burada, değil mi? Sally cevap veriyor işte o soruya. Diyor ki Alexander Graham Bell. Şimdi bana bir kişi ismi verdiğine göre ben kişiyi neyle soracaktım? Who'yla, değil mi? Sonra devam ediyor. The first conversation was with uh, his assistant. İlk konuşması, konuşma, conversation with his assistant. Asistanıyla yani yardımcısıyla imiş. Şimdi kişi soracağım. Koş, koşulum ne? Who. When did he invent it? Ne zaman icat etti? Olamaz. What are his scientific achievements? Onun bilimsel başarıları nelerdir? Olamaz. What is his most important invention? Onun en önemli icadı nedir? E, o da olamaz. Who invented it? Çünkü bana kişiyi sorması lazım. Who invented it? O, o şeyi yani telefonu kim icat etti? Buradaki it'ten kastı telefon. Science bilim ünitemizden örnek bir sorumuz var. According to text above, yukarıdaki yazıya göre which of the following, aşağıdakilerden hangisi correct yani doğrudur diyor. Bize doğru olanı soruyor. Şimdi diyor ki Josephine Cochrane was a rich woman in Shelby, Illinois. Illinois eyaletinde Josephine zengin bir kadındı. Her husband, kocası William, was a successful businessman. Başarılı bir iş adamıydı. And ve they, onlar often, sıklıkla had dinner parties. Neye sahip oluyorlarmış? Akşam yemeği partileri veriyorlarmış. Nerede? In their large house. Ee, geniş evlerinde, onların geniş evlerinde. They also had housemates. Şurada bir E olacak. Onlar ayrıca e, after Had housemaids to clean up afterwards. Afterwards dediği şey şu. Partiler sonrasında etrafı temizleyecek hizmetçileri de hizmetçilere de sahiplerdi diyor. But ama one morning after a party. Partiden bir partiden sonra bir sabah she, she'den kastı Josephine, Josephine found, buldu. Neyi? They, they'den kastı housemaids'tir yani hizmetçiler. Broke, kırdı. Some of her valuable porcelains demiş. Porselenlerin, değerli porselenlerin, yani Joseph'in değerli porselenlerinin bazılarını hizmetçilerin kırdığını görüyor, buluyor. Ve she got angry and she got angry ve çok sinirleniyor, kızıyor. Then sonrasında she decided to invent a machine to wash the dishes. Sonra karar veriyor. Neye? Bir icada. Neyin icadına? Bir makine icadına. Ne için? Wash the dishes, bulaşıkları yıkaması için bir makineyi icat etmeye karar veriyor Josephine. She found a man called George. George Butters. She found a man, bir adam buluyor. Called denen, ne denen? George Butter denen bir adamı buluyor. Ne için yine? To için anlamı veren work with, birlikte çalışmak için. And ve she patent the Garis Cochrane dishwashing machine in eighteen eighty-six. bin sekiz yüz seksen altı yılında e, dishwashing machine dediğim zaten bulaşık makinesi. İsmi de şu Garis Cochrane. Garis Cochrane adı verilen şu markanın, şu markayı patentini alıyor. Kendi üzerine patentliyor. Yani kendi, bu, bu marka benimdir diyor. She set up her own factory in eighteen ninety-seven. bin sekiz yüz doksan yedide kendisinin bizzat fabrikasını açıyor. Set up factory bir fabrika açmak. And ve personally kişisel olarak sold sattı. Neyi? Her machines. She, her oluyor değil mi? Kendi makinalarını sattı. Ne zamana kadar? Until her death in nineteen thirteen. bin dokuz yüz on üçte ölene kadar kendi makinalarını, şurası önemli, bizzat kendisi satmış. Devamında da diyor ki in nineteen twenty-six, bin dokuz yüz yirmi altıda The Hobart Company, Hobart şirketi, company şirket, bought satın aldı. Neyi? The rights of her company. Her'den kastı kim? Josephine. Josephine'in şirket haklarını, bakın rights haklar, Hobart Company satın aldı diyor. Şimdi bize doğru olan lazım. A'da diyor ki e, Josephine Cochrane's husband William helped her design the dishwasher. Bakın.
Biz e, William'ın, yani kocası William'ın sadece başarılı bir businessman olduğunu, iş adamı olduğunu biliyoruz. Ama bulaşık makinesinin dizaynında ona yardım ettiğini söylüyor mu Cochrane'in husband'ı William böyle bir şey yapmış mı Cochrane'in husband'ı, yani kocası? Hayır, böyle bir bilgimiz yok. Sadece kocası George, e, William başarılı bir iş adamı, bunu biliyoruz. B'de after invention of the dishwasher. Bulaşık makinesinin icadından sonra Cochrane sold. Sattı. Neyi sattı? Her machine. Makinesini sattı. Kime? To the Hobart Company'ye. Yani Hobart şirketine sattı. Evet, Hobart şirketi haklarını satın aldı ama Cochrane bunu, Cochrane bunu satmadı. Öldükten sonra devredildi. O yüzden yanlış. İcadından sonra satıldı diyor. İcadından sonra satılmadı. İcadından sonra kendisi satışını yaptı ölene kadar. Öldükten sonra Hobart Company'ye geçti. Sonra C'de diyor ki Cochrane died in nineteen thirteen. Bakın doğru. bin dokuz yüz on üçte öldü. Burası doğru. Ama devam edelim. Josephine was a poor woman. Josephine denen kadın nasıl bir kadındı diyor. Fakir bir kadındı, öyle mi? Bakın ama burada rich bir kadındı. Partileri vardı. O yüzden bu da yanlış. Science ünitesinde, yani bilim ünitesinde yine bir örnek sorumuz var. Which question is not answered in the text? Yazıda hangi soru cevaplanmamıştır diyor. Böyle uzun e, paragraflarda, şöyle uzun paragraflarda sorulardan gidelim. When was she born? Hemen bakıyorum. Josephine was a rich woman. Zengin bir kadındı. Illinois eyaletinde yaşıyor. Her husband William was a successful businessman. Kocası William e, başarılı bir iş adamıydı. Ama burada tarih soruyor ya hani when she was born, ne zaman doğdu diye. Ben baktığım zaman burada tek tarih bin sekiz yüz doksan yedi, bin dokuz yüz on üç, bin sekiz yüz seksen altı, bin dokuz yüz yirmi altı. Baktığım zaman bunlardan hiçbirisi she was born ile gösterilmiyor. Aslında cevabı bulmuş oldum ama devam ediyorum. Who helped her with the invention? O zaman buradan okumaya devam ediyorum. Ve they often had dinner parties in their large house. Onlar sıklıkla akşam yemeği partilerine sahip olurlardı. Nerede? Kendi geniş evlerinde.
They also had, onlar ayrıca sahiptiler neye? Housemaids dediğimiz hizmetçilere, ne için? To clean up afterwards. Etrafı temizlemek için sonrasında, bu partiler sonrasında. But ama one morning bir sabah, after a party partiden bir partiden sonraki bir sabah, she yani Josephine found buldu. Neyi? They housemates'ler buradakiler yani hizmetçiler. Broke some of her valuable porcelains dediği porselenlerinin, değerli porselenlerinin bazılarının e, hizmetçiler tarafından kırıldığını buluyor. Onlar kırdı bunu gördüm diyor. Öyle buluyor, kırık buluyor. She got angry ve sinirleniyor. Then sonrasında she decided to invent. Karar veriyor. Neye? Bir icada karar veriyor. Neyin icadına? A machine, bir makinenin icadına. Ne için? To wash the dishes, bulaşıkları yıkamak için bir e, makine icadına karar veriyor. She found a man called George Butters. Bir adam buluyor. O buldu bir adam called denen George Butter, yani George Butter denen bir adamı buluyor. Ne için? Yine to work with, birlikte çalışmak için. With ile demek. And ve she patent, patentini alıyor. Neyin? The Garris Cochran Dishwasher Machine. Bakın bu bir bulaşık makinesi. Markanın adı da Garris Cochran dediği, Cochran dediği bir marka. Doğal olarak da she patented the Garris Cochran dishwashing machine in eighteen eighty-six, yani bin sekiz yüz seksen altı yılında dishwashing machine dediği bulaşık makinesinin markasının adı da Garris Cochran patentini alıyor. Bu benim makinem diyor. She opened her own factory in eighteen ninety-seven. bin sekiz yüz doksan yedide kendisinin şirketini, daha doğrusu fabrikasını açıyor. Factory fabrika demek. And ve personally şahıs olarak, kişisel olarak sattı, sold her machines makinalarını until e kadar. Ne zamana kadar bizzat satıyor makinalarını? Until her death nineteen thirteen, bin dokuz yüz on üç yılında ölümüne kadar, bakın ölümüne kadar, until e kadar demek, cihazlarını, makinalarını bizzat kendisi satıyor. In nineteen twenty-six, bin dokuz yüz yirmi altı yılında The Hobart Company, Hobart şirketi bought, satın aldı. Neyi? The rights, hakları, neyin haklarını? Onun şirketinin haklarını satın aldı diyor. Ondan kastı kim peki burada? Josephine. Şimdi who helped with the invention?
Burada George adında bir beyefendi kendisine yardımcı oluyor. Yani icadı ile ilgili kendisine kim yardımcı oldu diyor. George yardımcı oluyor. Öyle bir adam bulmuştu hatırlıyorsak George adında. Why did she invent the dishwasher? Bulaşık makinesini niçin icat etti diyor. Hatırlarsak birileri onun çok değerli porselenlerini kırıyordu. Bu nedenleydi. Özellikle hizmetçisi. Where did she live? Nerede o, nerede yaşar diyor. Bakın Illinois'te, Shelby'da, Shelbyville'de yaşıyor. Bunun da cevabı mevcut.